Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Yunus Motorize ekibinden polis memuru Fatih Özcan yönetimindeki 10A 4865 plakalı motosiklet Salih Tozan Kültür Merkezi istikametinden Pancar Kavşağı'na doğru sağ şeritten giderken görevden dönüp aynı istikametten Pancar Kavşağı'na gelip İtfaiye Müdürlüğü'ne gitmek için sağa dönüş yapmak isteyen Balıkesir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne ait 10 FS 072 plakalı Halil Aydoğan idaresindeki itfaiye aracının altında kalmamak için ani atak yaptı. Yunus Motorize ekibinde görevli olan Fatih Özcan daha sonra karşıya kaldırıma vurarak yere düştü. Olayda Fatih Özcan ve motosikletin arkasında bulunan polis memuru Mustafa Kemal Atacan hafif yaralandı. Yaralı polisler olay yerine gelen 112 ambulansıyla Balıkesir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İtfaiye aracının sürücüsü Halil Aydoğan olayla ilgili kendisinin bir hatası olmadığını polislere anlatmaya çalıştı.
Geçti. Hızlı geliyor galiba o. Ben bakma alakası yoktu. Sağ şerit yok. Sağ şerit yok. Araç var böyle. Böyle bu şekilde. Böyle. Bak benden önce geçti benim çalışmam. Aradan geldi o. Yoldan şeritten aynen bu şekilde. Bak. Ya bu nasıl? Ya bu aradan geldi. Karşı vurdu. Karşı vurdu. Benim araba falan çarpan yok da. Karşı vurdu. Sağ şerit yok.